Göreceksiniz su elementleri. Buraya ateş elementleri daha da güzel bir ev yapacak ve sizi yenecek.
Çok beklersiniz bir kere. Bir kere su elementi ateş elementlerinden her zaman daha güçlüdür.
Yo, öyle bir şey yok.
Aynen öyle, biz yeneceğiz. Ateş elementleri yenecek. Çok beklersin çocuk seni, çok beklersin. Hı, göreceğiz bakalım.
Göreceğiz bakalım su elementleri. O zaman on dakika süremiz var. on dakika boyunca en güvenli evi yapan kazanır. Ve sonrasında da ateş ve su elementleri de kapışacak. Ve göreceksiniz. Ateş elementi her zaman su elementini yener. Hadi gel bakalım ateş oğlum. Şimdi buraya çok güzel bir güvenli bir ev yapalım.
Hadi o zaman babacığım başlıyorum. Ben yeri hemen lav bloğuyla kaplıyorum.
Tamamdır bakalım oğlum. Sen ne bloğuyla kapla. Bakalım acaba bunlar ne yapıyor? Ha, şu an hala düşünüyorlar ne yapsak diye. <laughs> Çünkü biz daha da zekiyiz. Aa, onlar da yeri suyla kaplamış. Oğlum hadi gel bakalım, evimizi yapmaya başlayalım. Yeri lav yaptığımıza göre şimdi hemen buraya şöyle güzel bir güvenli bir ev yapalım oğlum. Sonra evimizin etrafına da güvenli eşyalar koyalım.
Merak etme babacığım. Çok güzel olacak evimiz.
Hadi bakalım başla yapmaya. Şimdi buralara şöyle bloklarımızı koyalım. Sonra şöyle bloğumuzu koyalım. Hop. Oğlum büyük mü olsun sence?
Sence nasıl olsun Ateş Baba?
Ee, ateş oğlum. Bence büyüklük bu kadar yeterli. Bak ne diyorsun? Sonra evin etrafına güvenli dikenler koyarız, lazerler koyarız.
Aa, çok mantıklı.
Aynen öyle. Hadi bakalım. Şimdi bloklarımızı koyduk. Ve şimdi tekrardan şöyle bloklarımızı koyacağız. Pardon, yanlış blok koydum. Hemen şöyle bloklarımızı koyalım. Oo, <laughs> ateş oğlum. Komutla hemen hızlıca yaptı bile.
Ha, ben yaptım ki babacığım bak.
Vay canına. Gerçekten de çok iyi oldu be. O zaman oğlum sen evimizin çatısını kapat, yukarısını kapat. Hemen ben de buraya şöyle camlarımızı koyayım. Elimize şöyle camlarımızı alalım. Hop şöyle kıralım şuraları şöyle. Heh, tamamdır. Ve şimdi buralara da şöyle camlarımızı yerleştiriyoruz. İşte oldu. Aynı şekilde buraya da şöyle camlarımızı yerleştireceğiz. Şöyle koyalım bakalım camlarımızı. He, tamamdır. Ve arka tarafa da aynı şekilde şöyle camlarımızı koyacağız. Tamamdır, hemen şöyle koyalım bakalım hızlı bir şekilde. Ve evet, evimizin taslağı bitti. Bunlar ne yapıyor? Bunlar halen suyla <laughs> güvenli evlerini yapmaya devam ediyorlar.
Hımm. Sen önüne baksana bir kere, tamam mı? Bizimle uğraşırsan sonunu fena getiririm. Beni sinirlendirme.
Aa, sen ne yaptığını zannediyorsun?
Hımm.
Hı, sen şimdi görürsün su Gökçe. İşini bitireceğim senin. Aa! Aa! Ateş atıyorum evinize.
Al bakalım, al bakalım, al dedim sana, al bakalım.
Ateş! Aa! Alın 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 alın, size ateş atıyorum.
Uzak dur, uzak dur, uzak dur.
Alın.
İşinizi bitireceğim.
Aa!
Aa, gidin be.
Kesin savaşı.
Ee, annem ben de size ateş atıyorum.
Hıh, yeter.
Ateş. Ateş elementi daha güçlü.
Aynen öyle.
Iıı, alın bakalım, alın dedim. Yeter artık. İyi olan kazansın. Gidin evinize bakın, tamam mı?
Hmm, biz yapıyoruz zaten evimizi. Zaten yedi dakika kaldı. yedi dakika sonra savaşacağız ve işinizi bitireceğiz. Hadi bakalım oğlum, çatıyı yapmaya devam etsen.
Hımm, kesin, kesin.
Ben de şimdi evimizin içini yapayım. Hemen şimdi buraya şöyle bir yatağımızı alıyoruz. Yataklarımızı buraya koyuyoruz. Aynı şekilde yataklarımızı da buraya koyuyoruz. Tamamdır. Şimdi buraya çekmecelerimizi şöyle koyuyorum. Ve sonra kıyafetlerimizi koymak için gardırobumuza şöyle koyduk. Mükemmel oldu. Ve buraya da şöyle kışlık kıyafetlerimizi de koyalım. Tamamdır. Yatak odamız bitti. Ateş oğlum, sen ne yapıyorsun?
Babacığım ben evimizin ateş çatısını yapıyorum.
Vay be, evimiz şimdiden bayağı iyi olmaya başladı. Şuna baksanıza arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada siz hangi takımı tutuyorsunuz? Element su takımını mı tutuyorsunuz? Yoksa arkadaşlar element ateş takımını mı tutuyorsunuz? Yorumlara yazın bakalım. Bence element ateş takımını tutun. Çünkü bu videonun sonunda element ateş takımı kazanacak. Hadi bakalım o zaman evimizi yapmaya devam edelim. Yatak odamız bitti. Şimdi şuraya güzel şöyle bir televizyon koyabiliriz bence. Hemen şöyle televizyonumuzu aldım. Ee, buraya şöyle güzel bir nereye koysak? Hmm, bence tam şurası mükemmel olur. Aynen. Ve koltuklarımızı da koyacağız tabii ki. Hemen şöyle kırmızı kırmızı koltuklarımızı da koyalım. Tamam, buraya bir tane koltuk. Bir dakika, yanlış oldu. Şöyle heh. Tamamdır. Burası mükemmel oldu. Ve buraya da kitaplar koyacağım. Biz zekiyiz. Kitaplarımızı da okuruz. Bu su element takımı gibi ezik değiliz. Vay canına, bunlar ne yapıyor böyle? Evlerini güvenli hale getiriyorlar.
Yine bir şey dedi. Hımm, şunun hâline bak bir kere, yanık kokuyorsun, yanık. <chuckles> Kıskanç, kıskanç.
Ee, sen de Gökçe ne kokuyorsun biliyor musun?
<chuckles>
İğrenç su kokuyorsun.
Hımm.
Iy, ama bu lağım suyu. Lağım suyu kokuyorsunuz.
Kes sesini cücük. Osuruk sana. Kes sesini. Seni var ya buz edeyim buz.
Iy, osuruyor ya. Gökçe şu su çocuğuna bir şey söyle ya. Osuruyor bak, benim yerime osuramaz kimse, tamam mı?
Hımm, senin yerin çok da bir şeye benzemiyor ama yine de neyse.
Hmm, göreceksiniz göreceksiniz.
<chuckles>
Buraya çok iyi bir element ateş evi yapıyoruz biz. Bak oğlum benim çok güzel yaptı, gördün mü?
Aynen öyle.
En güçlü element sudur.
Çok güzel yaptım ben.
Hımm.
Senin kızın ne yaptı Gökçe abla? Hiçbir şey yapmadı. Eziksiniz. Ne diyor bu?
Haha.
Ay bakayım sana.
<laughs> Tamam oğlum, gel gel, boş ver onları. Daha savaş başlamadı. Biz evimizi bitirelim en iyisi. Onlar da ezik ezik yapmaya devam etsinler derken baksanız arkadaşlar güzel şeyler yapıyorlar. Aman neyse, biz onları takmayalım ya. Biz evimizi yapmaya devam edelim. Tamamdır, evet. Televizyon köşesini yaptık.
Hmm, şimdi buraya bence şöyle güzel bir mutfak yapabiliriz. Karnımız acıkırsa yemek de yeriz hem. Mükemmel olur. O yüzden hemen şimdi buradan şöyle bir tane mutfak takımı alalım. Hmm, fırınımızı alalım, ocağımızı alalım, davlumbazımızı alalım. Tamamdır. Şöyle musluğumuzu koyalım, çekmecelerimizi koyalım, çekmeceli dolabımızı koyalım. Buraya fırınımızı koyduk, ocağımızı koyduk ve davlumbazımızı koyduk. Ve son olarak da buraya dolap ve buzdolabı koyacağım. Hemen şöyle bir tane buzdolabı alalım ve yukarıya da şöyle dolap aldık. Tamamdır. Bunları da şöyle yerleştirelim ve buraya da mutfak barı yapacağım. Hemen şöyle mutfak barlarını da koyalım ve mutfak bar sandalyesi de koyacağım tabii ki. Hop hop hop. İşte oldu. Vay be. Evimiz mükemmel oldu. Şuna bakın arkadaşlar. Beğendiniz mi? Gerçekten eğer beğendiyseniz videoya şu anda like atın. Hadi bakalım. Hmm, son olarak da bence buraya şöyle güzel bir halı koyarsak mükemmel olur. Ve halımız da ateş desenli olsun. İşte bu. Uhu! Evimiz bitti. Şimdi artık sıra geldi evimizi güvenli hale getirmeye. Evimizi güvenli hale getirmek için ilk öncelikle buraya güvenli bir kapı koymamız lazım. Ve ben de bu kapıyı koymak istiyorum. İşte bu. Bu kapı var ya, bayağı bir güvenli bir kapı. Bakın şöyle açayım. İşte bu. Şu kapının kalınlığına bakın be. Buraya var ya su elementleri giremeyecek bile. Hemen şöyle kapatalım. Tamamdır.
Babacığım buraya şimdi ne gibi tuzaklar koysak?
Oğlum buraya bence ne koyalım biliyor musun? Bak görünmez diken. Bunun üstüne dokunduğun anda böyle diken çıkıyor içinden. Bak görüyor musun?
Vay çok iyiymiş babacığım. O zaman ben koyuyorum şimdi.
Hadi bakalım oğlum, sen koymaya başla. Ben de şöyle şuralara koyuyorum bakalım. Şöyle şöyle evimizi çok güvenli hale getirelim. Çünkü birazdan su elementiyle savaşacağız ve savaşı bizim kazanmamız gerekiyor. Tamamdır. Dikenlerimizi yerleştirdik. Aa, şunlara bak oğlum, görüyor musun? Bunlar kaktüs tuzağı falan koymuş.
Vay canına. Baba bence biz de koyalım onlardan.
Değil mi değil mi? Bence de canım oğlum. Biz de koyalım onlardan. Hadi gel bakalım. O zaman e, Ateş, sen buraya e, ne koyacaksın biliyor musun? Kum koyacaksın. Ben de senin arkandan kaktüsleri yerleştireyim. Anlaştık mı?
Tamamdır baba. Ben o zaman kumları yerleştiriyorum. Ve sen de hemen buraya kaktüsleri koy.
Aa, bir dakika oğlum, oraya koyamazsın. Dikenler çıkmaz yoksa. Yanlış koyuyorsun. Bunu böyle bir blok daha ileri koyacaksın, tamam mı?
He, pardon babacığım, özür dileyim.
Ne demek ne demek. <laughs> Hadi bakalım. En güvenli evi yapmamız lazım oğlum. En güvenli yapmamız lazım. E, bu arada e, Ateş oğlum, sence kaç dakikamız kaldı?
Hemen bakıyorum babacığım. He? Olamaz baba, beş dakikamız kalmış.
beş dakika mı? Aa, hızlı olmamız lazım, hızlı olmamız lazım.
Ne oldu? Yetişemedin mi Gürol? Yetişemedi ki, yetişemedi ki. <chuckles> Hımm.
Ee, sen kendine bak Gökçe ya, su Gökçe. Siz gidin kendinize bakın. Bu evi birazdan görünce var ya ağzınız acık kalacak, acık kalacak. Göreceksiniz.
Aynen, aynen. Boş konuşma.
Hmm, göreceğiz bakalım şimdi kim boş konuşuyor, kim dolu konuşuyor. Hadi bakalım şöyle kaktüslerimizi koymaya devam edelim.
Hımm.
Şöyle hop koyalım koyalım. Tamamdır. Evet, kaktüslerimizi de koyduk. He? Bir dakika ya. Bu da ne? Ee, Gökçe şu su kızına bir şey söyle. Bizim alanımıza girip çişini yapmış.
Oo, iyi yaptım, rahatladım. Oo, vallahi çok rahatım şu an. <laughs>
Şuna bak ya, bir de gülüyor. Bu alana girmesi yasak olan onun bak.
Hımm.
Ben de girerim buraya, kakamı yaparım, görürsün ha.
Sizin alanınıza giymedim. Buradan buraya şöylece yaptım. Kişi ne var sanki? <laughs> Sen de zaten pis kafalısın.
Ee,
<laughs>
İğrenç gözüküyor. Kapattım. Ee, bir daha da bizim alanımıza girmeyin. Hem daha bak. Benim de hakkımı harcıyorsun ya. Beni oyalama. Git buradan su Gökçe. Çakal seni.
Aman be git başımdan hadi seninle uğraşamam Gürol.
Ben de seninle uğraşamam Gökçe.
Babacığım bak ben buraya ne yaptım görüyor musun? Hava püskürtücü. Hava püskürtücüler sayesinde bizim alanımıza giyemeyecekler.
Vay, çok iyi gözüküyor. Aferin ateş oğlum benim be. Çok iyi olmuş. O zaman şimdi buraya lazerler koymamız lazım. Oğlum şimdi buraya şöyle bloklarımızı yerleştiriyoruz. Bunları şöyle kıralım. Tamamdır. Şimdi buraya da şöyle bloklarımızı yerleştirelim. Sonra buraya da şöyle kıralım. İşte oldu. Ve şimdi buraya arkadaşlar lazer tuzakları yerleştireceğim. Hemen şöyle lazerlerimizi alalım elimize. Ve şuraya şöyle koyalım şunları. Ve buraya da şöyle, Allah bir yanlışlıkla bloğu kırdım. Hemen şöyle şöyle koyayım. Tamamdır. İşte oldu. Ve şimdi burayı karşıya bağlamam lazım hemen. Şöyle bağlayalım bakalım. İşte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın. Lazerimiz hazır. Oğlum bana yardım et.
Tamamdır baba, ben de lazerleri koyuyorum hemen.
Hadi bakalım oğlum, sen de koy, bana yardım et. Ben de hemen şöyle lazerleri bağlamaya devam edeyim. Şöyle şuraya şöyle koyalım. Tamamdır, buraya koydum. Sonra da buraya şöyle koyacağız bakalım. Ha, şöyle koyduk.
Babacığım bak ben de koyuyorum. Neredeyse bitmek üzere. Çok güzel oldu babacığım evimiz. Baksana şuna.
Vay, evet, harbiden bayağı iyi olmuş ya. Çok güzel oluyor evimiz. Lazer tuzağımız var, kaktüs tuzağımız var, görünmez dikenlerimiz var ve o ateş oğlum benim buraya bombardıman topu koymuş.
Babacığım birazdan onları bom bom bombalayacağız.
Oo, çok iyi düşünmüşsün. Çok güzel olmuş. O zaman şimdi buraya patlayıcı varilleri yerleştireceğim. Bakın görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bu varillerin üstünde ünlem işaretleri var. Bu varillere dokunduğunuz anda güm diye patlayabilir. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Bu patlayıcı varilleri arkadaşlar acil durumlarda kullanmamız gerekiyor. Hemen şimdi şunları şöyle yerleştirelim. Hop, tamamdır. Buraya patlayıcı varillerimizi koyduk. Aynı patlayıcı varillerimizi şöyle arka tarafa yerleştireceğiz. Evin dört bir yanına arkadaşlar patlayıcı varil yerleştireceğim. Hadi bakalım şöyle buraya da yerleştirelim patlayıcı varillerimizi. Sonra buraya da şöyle koyalım. İşte oldu. Çok iyi gözüküyor. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Babacığım ben evimizin yanlarına da lazerler koyuyorum. Şimdi diğer yanlarına da lazerler koyacağım.
Oo, aferin Ateş oğlum. Evin her yerine lazerleri koyuyorsun. Aferin aferin sana, çok güzel oluyor. Aa, bunlar ne yapıyor? Evden acil çıkış yeri yapmışlar. Bizim de hemen yapmamız lazım. Bizim de yapmamız lazım. Ateş oğlum, Ateş.
Efendim babacığım, ne oldu?
Oğlum bizim hemen evden acil çıkış yeri yapmamız lazım. Hemen lazeri bitir ve yanıma gel, tamam mı? Ben başlıyorum.
Heh, tamamdır babacığım, hemen geliyorum bunları bitirip.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Onlardan daha da hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle koyalım. Şurayı şöyle kıralım, kıralım şuraları da. Tamamdır. İşte oldu. Şimdi arkadaşlar buradan şöyle bir tane yol çekeceğim. Aşağıya doğru şöyle yolumuzu çekelim bakalım. Sonra buraya da şöyle koyalım. Şöyle, şöyle. Ee, bir dakika, bunları şöyle kıralım şuradan. Sonra şunları da şöyle koyalım. İşte oldu. Yolumuz mükemmel gözüküyor. Ve şimdi Ateş de buraya raylar koyacak. Ateş oğlum bitirdin mi?
Evet babacığım, arka tarafı da bitirdim. Şimdi ben o zaman buraya raylarımızı koyuyorum.
Tamamdır bakalım. Sen buraya rayları yerleştir. O zaman ben de buradaki rayları çalıştıracağım kızıltaş ile. Hemen şöyle kızıltaşımızı alalım. Sonra buraya şöyle bir tane kızıltaş koyalım. Sonra buraya da şöyle kırıp bir tane kızıltaş. Sonra buraya da şöyle kıralım. Ve sonra tekrardan buraya şöyle raylarımızı koyalım. Hop. Tamamdır. İşte oldu. Evden acil çıkış yeri de hazır. Su elementi Gökçe. Sizin eviniz nasıl gidiyor bakalım? Bizim evimiz çünkü bitti. Evimiz çok güvenli oldu bizim.
Bizim de çok güvenli oldu. Güvenli dediğiniz ev bu ev mi? Ben ateşten korkmam.
Hmm, biz de sudan korkmayız, tamam mı? Çünkü son otuz saniyemiz kaldı. Hadi bakalım evlerinize gidin ve hazırlıklarınızı yapmaya başlayın. Çünkü otuz saniye sonra savaş başlayacak.
Hmm. Savaş rakibin olduğu yerdedir. Siz bizim rakibimiz değilsiniz. Sizi ezeceğiz. Hadi kızım gidiyoruz.
Aynen öyle, aynen öyle. Hadi babacığım biz de gidelim evimize. Çünkü Game Mode birimiz bitecek.
Aa evet, doğru söylüyorsun Ateş. Hadi gidelim bakalım evimizin içine ve hazırlıklarımızı yapmaya başlayalım. İşte bu. Silah sandığımız burada oğlum. Senin silah sandığın orada.
Tamam babacığım, hadi ben hazırlık
Hadi bakalım hemen şöyle silahlarımızı alalım. Şuradan zırhlarımızı alalım. Sonra silahlarımızı alalım. Mermilerimizi alalım. Tamamdır. Hemen şu zırhlarımı da giydikten sonra ben artık savaşa hazırım. Ve ateş gücüm de elimde. Bu ateş gücümle onları yok edeceğim. Vaa! Efsane be. Oğlum sen hazır mısın?
Babacığım ben de buradan şimdi zırhlarımı aldım ve giyiyorum.
Hadi bakalım oğlum. Şimdi çıkalım ve onların işini bitirelim. Aa bir dakika. Alarmlar çalıyor oğlum. Bu savaş alarmı.
Yaşasın babacığım. Artık şu elementlerle savaşabiliriz. Şu elementleri yok edeceğiz.
Aynen öyle. Hadi gel bakalım oğlum. Şöyle merdivenden yukarı doğru çıkalım bakalım. Ve acil çıkış yerine geldik. Hemen şöyle sandıktan vagonumuzu alalım. Vagonumuzu koyalım ve aşağı doğru iniş, inişimizi yapalım. Woohoo! İşte bu. Hey su elementleri. Gelsenize bakalım korkaklar.
Hiç korkmuyorum. Şimdi işini bitirmeye geldim seni ateş elementi.
Size şimdi söylüyorum. Eğer beni üç defa öldürürseniz siz kazanırsınız. Eğer Gökçe ben seni üç defa öldürürsem ben kazanırım. Anlaştık mı bakalım?
Bu çok kolay bir anlaşma. Buraya gel dedim sana.
Aa, olamaz. Oğlum dikkat et. Bize buz atıyorlar, buz atıyorlar.
Babacığım babacığım dikkat edelim. Ben de onlara ateş atıyorum.
Aferin oğlum sana.
Hayır, olamaz.
Ee,
Anne geri çekil geri çekil. Çok güçlüler ama onları yeneceğiz.
aa, ben de size ateş atıyorum. Alın bakalım. Mua! İşte bu.
Iıı, al bakalım, al bakalım.
Aa, bir dakika bir dakika oğlum. Sen savaşmaya devam et. Ben de onlara şöyle yukarıdan gökyüzüne ateş atacağım. Gökyüzüne ateş atacağım. Hadi bakalım şöyle atıyorum size. Ateş atıyorum. Ateş atıyorum. Aa!
Al dedim sana, al bakalım.
Olamaz. Olamaz. Oğlum saklamamız lazım. Ölmememiz gerekiyor.
Dikkat et babacığım dikkat et.
Hadi bakalım oğlum. Onları vuralım ve işini bitirelim. Aha Gökçe orada.
Alın dedim, alın dedim.
Ha, aa, Gökçe vuralım.
Al bakalım, al dedim sana.
Hayır olamaz.
Al, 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 al.
Hayır.
<chuckles> Yaşasın.
Olamaz. Hayır olamaz. Öldüm. bir sıfır öndeler. Ah, tekrardan yukarı çıkmam lazım. Oğlum sakın ölme. Geliyorum, bekle beni. Şöyle vagonumuza binelim ve tekrardan aşağı inelim. Allah vagon bozulmuş, vagon bozulmuş. Şu vagonu ittireyim. Şuradan şöyle yeni vagon alayım. Tamamdır. Eh, geliyorum oğlum, bekle beni. Hop aşağı inişi yaptım. Ah hemen siper almam lazım. Siper, siper almam lazım. Ah, sizi yeneceğiz.
Alın dedim, alın dedim size.
Ah, Gökçe vuruyorum, Gökçe vuruyorum.
Hı?
Ah, Gökçe öldürdüm oğlum.
Hayır.
Şu an bir bir, dikkat et.
Tamam babacığım dikkat ediyorum dikkat ediyorum.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Ah, ah Gökçe'nin, Gökçe'nin su çocuğu. Hadi bakalım, gel bakalım buraya. Ah, ateş et oğlum, ateş et.
Aa, işte bu. Oyamaz, oyamaz.
Ee, Gökçe nerede? Gökçe nerede? Gökçe şu an evde gizleniyor oğlum. Dikkat et bakalım, tamam mı?
Tamam değil babacığım dikkat ediyorum.
Hadi bakalım oğlum. Şu an durumumuz bir bir. Onları yenmemiz lazım. Ha, Gökçe işte orada, Gökçe orada. Ha.
Al bakalım, al dedim sana.
Ee,
Şimdi sana gününü göstereceğim Gürol.
ee, oğlum Gökçe ateş et, Gökçe ateş et.
Tamam değil babacığım vuruyorum
Ah, Gökçe nerede? Gökçe nerede? Olamaz. Hayır.
Ha ha ha! İşte buradayım. Al dedim sana.
Aa, aa, hayır olamaz. Gökçe'yi göremiyorum. Gökçe'yi göremiyorum. Ah, nerede bu? Aa, işte orada.
Iıı, buradayım, buradayım.
Aa, aa, al bakayım.
Öleceğim anne.
Aa, olamaz. Mermim bitti. Mermimi doldurayım. Tamamdır. Aa, bam Gökçe. Al sana Gökçe. Aa, hayır, ölmemem lazım. Ölmemem lazım.
Al, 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 al.
Aa, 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 uh, işte bu.
Hayır! Olamaz, canım çok az.
Gökçe'yi öldürdük.
Yaşasın. İki bir, iki bir. Annemin intikamını çok kötü alacağım. Gelin buraya, gelin buraya.
Ha, oğlum dikkat et. O eğer Gökçe'yi bir kez daha öldürürsek oyun bizde olacak. Yani ateş elementi kazanacak. Hadi bakalım. Buraya gelse Gökçe hayır olamaz. Aa, beni vuruyorlar, beni vuruyorlar. Tamam şuradan şöyle.
Gel buraya, gel Gürol.
Aa, hayır. Aa, al bakayım Gökçe. Ha, hayır.
Hayır, hayır, hayır. Al bakalım, al dedim sana.
Ha, hayır, hayır, hayır.
Iıı, ııı.
Aa. Aa, hayır olamaz. Şu an durum iki iki. Durum iki iki. Hemen şu yukarı çıkmam lazım. Tekrardan aşağı inmem lazım. Eğer kim ölürse o kişi kazanıyor. Hemen şöyle geçelim şuraya. Hop tamamdır, geçtim. Oğlum çok dikkatli ol. Durum iki iki. Eğer beni öldürürlerse oyunu kazanırlar.
Tamam babacığım. Gökçe ablaya vuracağım şimdi.
Hadi bakalım şimdi.
Çıkın korkaklar.
Ee, biz korkak değiliz. Sizsiniz korkak. Sizsiniz Gökçe. Alın bakalım şöyle.
Al dedim sana, al dedim.
Aa, aa, vuruyorum vuruyorum Gökçe, vuruyorum.
Olamaz, canım azalıyor. Hayır, hayır, hayır.
Aa, Gökçe öldü. Yaşasın. <laughs> İşte bu.
Hımm.
Ateş elementleri kazandı. Ateş elementleri kazandı.
Olamaz ya, olamaz.
Of, olamaz, kazandılar anne.
Hımm, gerçekten kazandılar ama geri dönüşümüz efsane olacak. Hımm.
Aa, İstediğiniz kadar geri dönün. Çünkü ateş elementleri kazandı.
Yaşasın. Kutlama yapalım.
Hadi bakalım oğlum, kutlama. Ateş elementleri çünkü en güçlüsü. Woohoo!